Merhaba arkadaşlar. Karayolu İnşaatı dersimizle beraberiz. Bugün son dersimiz Karayolu İnşaatı dersini drenajdan basitçe bahsederek drenajın ne olduğunu, ne için drenaj yapmamız gerektiğini, yapmazsak ne olacağını, suyun yol üzerindeki zararlı etkilerinden bahsedeceğim. Çeşitli bazı drenaj çeşitlerinden bahsedip dersimizi bitirmiş olacağız. Öncelikle suyun yol üzerindeki etkilerini bahsetmek istiyorum. İlk derslerimizde bahsetmiştik. Su bizim için hem dost hem düşmandır. Karayollarında su varlığı sayesinde biz maksimum sıkışmayı elde edebiliyoruz. Eğer yol altyapısını hazırlarken su olmazsa optimum su miktarını belirleyip sıkışmayı sağlayamayız. Su orada dostumuz, ancak inşaat bittikten sonra yolun mevcudiyetinde kendisi içerisinde suyun varlığı bizim için düşman olur. Sadece içerisinde değil, üzerinde olması da bizim için tehlikeli. Karayolunun üzerinde su olursa taşıt güvenliğini düşürür, kazalara sebebiyet verebilir. Su yolun içerisine girecek olursa bu sefer de donma çözünme etkisiyle hacmi, su donduğu zaman hacmi artacak ve yolu patlatacaktır. Yolun stabilitesini bozacaktır. Ayrıca içsel sürtünme katsayısını düşürerek yolun birbirine tutunabilme özelliğini, yol kaplamasının işte içerisindeki taşların birbirine tutunabilme özelliğini engelleyecektir. Suyun varlığı ayrıca karayolunda bitümle mıcırın birbirine bağlanması sırasında olursa bitümün agregaya ne denir? Bitümün agregaya yapışmasını engelleyecektir. O yapışmanın bizim için hayati olduğunu biliyorsunuz. Çünkü bağlayıcı olan orada bitümdür. Taşıyıcı olan agregadır. Agrega bağlayıcıyla birleşmezse bu sefer stabilite sorunları ortaya çıkacaktır. Bu gibi sebepler var. Şimdi madde madde halinde görelim. Bu nedenle bizim suyu yol bittikten sonra, inşaat bittikten sonra, yol inşaatı bittikten sonra yoldan uzaklaştırmamız gerekecek. Maddelere bakalım. 1. Yolun tabanında içsel sürtünme katsayıları azalacağından kayma mukavemeti düşer. Dolayısıyla taşıma gücünde azalma meydana gelir. Az önce bahsettim. 2. Zeminde kil, silt varsa su ile birlikte hacimleri artacağından dolayı üst yapıda kırılma ve dağılmalara neden olabilir.
3. Yol gövdesinde bulunan su donma ile hacmi artacağından üst yapıda kırılma ve dağılmalara neden olabilir. Bundan da bahsettim. 4. Yarmalarda yol gövdesine doğru olan yeraltı akımları zeminde kayma yüzeyleri oluşturarak yarma şevinin stabilitesini bozup kaymasına, yani heyelana neden olabilir. 5. Yağışlardan sonra oluşan yüzey suları kaplama ve banket ile yarma ve dolgu şevlerinde erozyona neden olabilir. 6. Yağışlı havalarda yol yüzeyinde biriken su trafik güvenliğini tehlikeye atar. Bu gibi sebeplerden dolayı bizim suyu yolun bünyesinden uzaklaştırmamız gerekiyor. İşte drenaj konusu asıl amacı bu. Drenajın tanımı da yol platformu ile yola ait yağış havzasına yağmur, dolu ve kar halinde düşen ve doğal yataklarda akan ya da çukur yerlerde biriken yüzey suları ile zemin taneleri arasındaki boşluklarda durgun veya akar halde bulunan yeraltı sularının yola ve çevreye zarar vermeyecek şekilde kontrol altına alınıp uzaklaştırılmasına drenaj deniliyor. Biraz uzun bir tanım ama bütün ana mantığıyla tamamen tek tanım içerisinde verilmiş hali. Drenaj çeşitleri vardır. Yüzey suyu drenajı ve yeraltı suyu drenajı olarak ikiye ayırabiliriz. Yüzey suyu drenajında işte kenar hendekler ve kafa hendekleri söylenebilir. Yarmalarda kenar hendek yapılırdı. Kafa hendekleri de yarma şevinin üst kısmında yapılırdı. Önceki derslerimizde hatırlıyorsunuz. Borulu menfezler, kutulu menfezler, kemerli menfezler, tabliyeli menfezler ki bunlara standart köprü de denir. Ayrıca köprüler. Bunlar da yeryüzü suyunu, yüzey suyunu yolun altından diğer tarafa, bir tarafından diğer tarafına geçirecek olan drenaj sistemleridir. Bunlar ayrıca menfez olarak arayabilirsiniz. Hatta görsellere bakalım. İşte mesela karayolu menfez diye bir aratma yaptığımızda burada bir kutu menfez görüyoruz. Az önce bahsettiğimiz box, kutu menfez ilk resimde. Gene bir kutu menfez. Bir diğer tanımımızda bahsettiğimiz boru menfez, boru şeklinde.
Köprüler, gene kutu, box menfez. Yapımı daha kolay olduğu için kutu menfezler kullanılır. Ayrıca bunun mesela bir hesabı var. Şimdi hesabından bahsetmeyeceğim bu dersimizde size. Bu dersimizde sadece bilgilendirme amaçlı basit bir ders. Şimdi bazı arkadaşlarınız mesaj atıyor. Hocam çok yüzeysel geçiyorsunuz. Aslında ben kendi öğrencilerim için çekiyorum bu videoları. Benim öğrencilerim de Meslek Yüksekokulu'ndaki öğrencilerim. Çok detaylı girme ihtiyacı bu nedenle hissetmiyorum. Mesela bir hesap yapılıyor. Diyor ki işte yağış alan falan derede işte yılda maksimum 30 yıllık birikimde 50 yıllık gelen maksimum debi şu kadar. Bu kadar debiyi karşılayacak olan menfez açıklığı işte 20 metre kare alana sahip bir menfez olması lazım. 20 metrekare alan 4x5 yapılabilir tek seferde ama karayolları bazı sınırlandırmalar koyuyor. 4x5 olduğu zaman işte oradaki stabiliteyi düşüreceği için diyor ki 2 metre yüksekliğinde yapabilirsin veya 3 metre yüksekliğinde yapabilirsin. Bir tane 4x5 yapacağını işte 3x3 3 tane yap. Minimum 20 metre olur ama senin 3x3 9 metrekare eder bir tane kutu menfez. 3 tane daha kutu menfez yan yana koyduğunda 4x5 20 metrekareden daha fazla eder ama güvenli tarafta kalmış oluruz. Bu sorunu bu şekilde çözebiliriz gibi bazı sınırlandırmalar mevcut. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün Karayolları Teknik Şartnamesi'nde ayrıca menfez boyutlandırmalarıyla ilgili standart tablolar var. Orada boyutlandırmalar alınır, teker teker yerine konularak yapılabilir. Bu da iki gözlü box menfez. İşte bu da bir köprü, standart köprü. Boru menfez. Bunun gibi farklı menfez çeşitleri olabilir. Ben hemen size şöyle gözümün çarptığı farklı şeyler görmeye çalışayım, bakayım. Hep aynı şeyler zaten standart karayolu menfezi. Dediğim gibi mesela şurada bir köprü görünüyor. Bu köprü neticede orada yolun bünyesinde zarar verebilecek olan suyu uzaklaştırdığı için bu da bir menfez gibi değerlendirilebilir. Üç gözlü köprülü menfez.
Evet, PDF'imize geri dönelim. Sonra yeraltı suyu drenajı var. Yeraltı suyu drenajı da kendi arasında kör drenler, borulu drenler, kılçık drenler, heyelanlı bölgelerde drenaj galerileri, gene heyelanlı bölgelerde yatay drenler veya batak bölgelerde düşey kum drenleri şeklinde farklı drenaj imkanları, farklı drenaj çeşitleri uygulanabilir. Bunlarla ilgili görsellere de şimdi bir bakalım, göz gezdirelim, bakalım neler var. Mesela burada bir karayolu kör dren diye arattığımızda şurada bir görselimiz var. Çok güzel. Bir kuyu, bir kanal açılır. İçerisine büyük büyük taşlar yerleştirilir ve bu taşlar arasında boşluklar olacak şekilde yukarıya doğru daha ince taşlar gelecek şekilde yerleştirilmeye devam edilir. En alta büyük taşlar, onun üstüne bir küçüğü, onun üstüne daha küçüğü, en üstüne de sıkıştırılmış kil dolgu. Yani üstten su geçişini engellemek, alttaki su geçişini kör drene yönlendirebilmek için sıkıştırılmış kil dolgu yapılabilir. Burada su kanalın eğimiyle beraber o büyük iri taşların arasından akar ve oradan uzaklaştırılmış olur. Ayrıca borulu dren olabilir. Borulu drende gene aynı mantık ama aşağıda bir boru konulabilir. Delikli drenaj borusu genelde sarı olarak imal ediliyor. Sarı renkli delikli boru. Bir gün görürseniz aklınıza gelir. Devam edelim. Bir de kılçık drenler vardı. Hemen onu da hızlıca arayalım. Kılçık drende özellikle kazı şevlerinde yol gövdesinin oturduğu taban zemini sürekli olarak yer altında kalabilmektedir. Bu gibi yol gövdesinin altına yol ekseniyle belirli bir açı yapan enine drenler tesis edilebilmekte. Mesela bu görselde görebilirseniz eğer burası bir kazı bölgesi ise eğer, kazı şevi ise, kazma şevi ise buradan devamlı bir su akışı olacaktır. Kazma şevi ne? Yarma şevi. Aklıma gelmedi. Yarma şevinde devamlı bir yeraltı suyu olacaktır. Bu nedenle bir boru geçirilir. İçerisine yandan gelecek olan suyu da içine çekecek olan böyle ayrı ağaç dalları gibi düşünebilirsiniz. Dallar şeklinde dren tesis edilebilir. Bir boru da bu şekilde diğer tarafta olur. Buradaki sular, su akışı hem buna doğru olur hem de bu diğer drenlere doğru olur. Kılçık dren de bu şekilde inşa edilebilir. Bir diğer yeraltı suyu drenajı şeklimizde drenaj galerileridir. Burada heyelanlı olan bölgedeki suyun yüzeyden gelmesindense alt taraftan gelip galeriye dolması ve o galerinin içerisinden uzaklaştırılması amaçlanmıştır. Suyun akışının yönünü şeve doğru değil de galeriye doğru olması için suyun varlığının olduğu yerde bir galeri boşluğu yapılır ve su orada birikip daha sonra uzaklaştırılır. Gene ya drenaj galerileri oluşturulur ya da oradaki suyun olduğu yerde yatay drenler oluşturulabilir. Ayrıca batak bölgelerde, bataklık bölgelerde düşey kum drenleri yapılabilir. Düşey kum drenleri ile ilgili de hemen görselimizi açalım, oradan devam edelim. Mesela bir bataklık olan bir bölge düşünün. Şurada şöyle kalemden alayım. Buradaki suyun varlığını yukarıya doğru çıkması ve buradan suyunu uzaklaştırmak istiyoruz. Delikler açılır mesela. Bu deliklerin içerisine ya şimdi boru konuluyor da onun için özel borular üretiliyor. O boru konulur ya da kum içinden suyun geçmesine müsaade edecek kadar boşluğu olan kum doldurulur ve su önce sağdan sola doğru boruya doğru veya kuma doğru akar. Sonra buradaki basınçla beraber yeraltı suyu basıncıyla beraber yukarı çıkar ve burada uzaklaştırılır, zeminden uzaklaştırılır. Ana mantık bu şekilde. Şimdi dediğim gibi tamamen farklı bir sistem aslında. Şu görselde görebilirsiniz yatay kum drenleri. Burada delikler açılıyor. İçerisine suyun dışarı çıkmasını sağlayacak bir boru yerleştiriliyor. Boru ama işte daha çok yassı bir boru. Sanki ezilmiş bir boru aslında. Suyun oradan çıkmasını sağlayabilecek. Tamamen dairesel bir boru değil. Şunun gibi bir şey. Su yer altında burada bunun içerisine giriyor. Sonra orada çok fazla su olunca işte yeraltı suyu da devamlı basınç yapınca su bunun içerisinden dışarıya çıkıyor ve o bölgeden istediğimiz yerden uzaklaştırmış oluyoruz. Drenaj da bu şekilde bahsedebiliriz basitçe. Sorularınız olur, illaki olur. Çekinmeyin, lütfen sorun, yazın. Biraz kendi öğrencilerime sitem edeceğim ama Hiç izlememişsiniz. Yani YouTube'un istatistikleri varmış. Onlara baktım da sıfır. Sıfır izlenme. Keşke izleseniz. Bu kadar emek veriyoruz. Neyse, herkes kendi bilir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.